Merhaba değerli arkadaşlar, YKS tercih nasıl yapılır ile ilgili birçok video izlediğinizi düşünüyoruz. Bununla ilgili hocalarımız önemli içerikler paylaşıyorlar. Fakat YKS tercih nasıl yapılmaz? Özellikle dikkat etmeniz gereken çok çok önemli şeyler var. Biz sizler için bunu 4 maddede özetleyeceğiz arkadaşlar. Videoyu atlamadan sonuna kadar izlemenizi öneriyoruz. Hayatınıza yön verecek, gideceğiniz bölümlere doğrudan etki edebilecek maddelerdir bunlar arkadaşlar. Çünkü bize gelen tercih listelerini incelediğimizde, bize gelen talepleri değerlendirdiğimizde inanılmaz hatalarla karşılaşıyoruz. Bu hatayı yaparsanız belki de yerleşememe durumunuz olabilir. Yerleşseniz de hayatınız çok çok olumsuz anlamda etkilenebilir. Tabi videoya geçmeden önce videonun yorumlar kısmına sabitlediğimiz linklerden dilerseniz WhatsApp grubumuza, dilerseniz Telegram grubumuza gelerek arkadaşlarımızla istişare yapabilirsiniz. Bunun dışında tercih danışmanlığı veriyor musunuz şeklinde sorular geliyor. Yine aynı şekilde videonun yorumlar kısmına sabitlediğimiz Shopier'e mağazamızdan bize ulaşabilirsiniz. Evet değerli arkadaşlar, o zaman videoya geçelim. Birinci maddemiz, puana göre mi yoksa sıralamaya göre mi tercih yapmalıyız? Sıralamanız önemlidir arkadaşlar. Diyorlar ki işte hocam TYT'den girdim, ön lisans bölümlerinde puana mı bakmalıyım? Hayır, sıralamanıza bakıyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Buna dikkat edin lütfen. İkinci maddemiz, atanma durumuna göre tercih yapılmaz. Özellikle öğretmenlik isteyen arkadaşlarımız bunu soruyorlar. Evet, sıralamalar atanma durumuna göre doğrudan şekillenebiliyor. Maalesef bu şekilde tercih yapılıyor. Fakat arkadaşlar siz mezun olana kadar atama oranlarında değişiklik olma ihtimali çok yüksektir. Dolayısıyla bunu sakın unutmayın, ona göre tercih listenizi revize edin diye uyarıyoruz. Üçüncü maddemiz, kazanılacak paraya göre tercih yapılmaz. İşinde iyi olursan, kendini geliştirip diğer mezunlardan farklılaşabilirsen ve çevre de yaparsan ortalama üstü kazanca ulaşabilirsin. Ama zengin olmak sadece çalışarak olabilecek bir şey değildir. Çünkü bir de zenginlik çok farklı, değişken bir kavramdır arkadaşlar. Yani kaç paran olsa kendine zengin diyebilirsin mesela. Dolayısıyla arkadaşlar önemli olan gideceğiniz bölümlerde, seçeceğiniz mesleklerde ne kadar yüksek mertebelere ulaşabilirimin peşinde olmalısınız. Çünkü yapamayacağınız bölümler, yapamayacağınız mesleklerde ilerleyebileceğiniz yer sınırlıdır. Ama yapabileceğinizi düşündüğünüz yerde siz inat ettiğiniz zaman türlü türlü fırsatlar kovalayacaksınız ve o işte en iyi yerde ulaşabilme durumunuz olacaktır. Evet, son maddemize geldik. Dördüncü maddemiz, sadece tercih robotuna göre tercih yapılmaz. Tercih robotu işimizi kolaylaştıran bir araçtır sadece. Oraya göre kendinizi hazırlamayın, ona göre dikkat etmelisiniz. Çünkü tercih robotu sadece geçen seneye esas alır.
Bunun için bu yetersiz kalacaktır. Özellikle bazı bölümlerde inanılmaz farklılaşmalar olabiliyor, inanılmaz değişiklikler olabiliyor. Buna göre son 3 seneyi, belki de 4 seneyi incelemeniz, esas almanız, kontenjan değişimini de göz önünde bulundurarak tercih listenizi oluşturmanız gerekmektedir. Evet, videonun başında da dediğimiz gibi yine Shopyer mağazamızdan bizlere de ulaşarak profesyonel destek alabilirsiniz. Bu videomuzda değineceğimiz bunlar da arkadaşlar. Özellikle bu 4 maddeye dikkat ederek tercih listenizi oluşturmanız önemli arz edilir. <laughs> Uyarımız bu şekildedir. Yine bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.